değerli yurttaşlarım, Türkiye çok zor bir süreçten geçiyor ve bu zor süreci daha kolay yaşabilmek. Erdoğan'ın 20 seneden beri çok kötü bir şekilde yönettiği ve artık ağır şekilde hırpalamış olduğu devlet yapımızı, milli birlik yapımızı, ekonomimizi yoluna koyabilmek, 10 milyon aşan sığınmacı vaka da ülkelerine yollayabilmek için bir değişimin şart olduğunu herkes görüyor. Ancak bu değişimin gerçekleşebilmesi önümüzdeki seçimleri Erdoğan'ın kaybetmesine bağlı. Ve bütün araştırmalar gösteriyor ki bugün bu seçimi Erdoğan karşısında birinci turda hiçbir itirazı mahal bırakmayacak şekilde kazanabilecek bir tek aday. Var. Ankara Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş. Ben Zafer Partisi Genel Başkanı olarak 6 Nisan bir çağrıda bulunarak Mansur Yavaş'ı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından aday gösterilmesini onu arzu ettiğimizi ifade ettim ve Mansur Bey'i de göreve davet ettim. Bugün 31 Mayıs 7 hafta geçti ve bu arada Sayın Meral Akşener'e de bir çağrıda bulundum Twitter üzerinden. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Mansur Yavaş'a direnişin altını çizerek Sayın Akşener eğer Cumhuriyet Halk Partisi Mansur Bey'i aday göstermekte ısrar ederse, Zafer Partisi Mansur Bey'i destekliyor. Siz de Mansur Bey'i destekleyin ve böylece Mansur Bey'i birlikte aday gösterelim. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de bütün muhalefet partilerine oy veren seçmen de Mansur Bey'in arkasında toplanacaktır diye düşüncelerimi ifade ettim. Buradan tekrar Sayın Akşener'e bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında kazanma şansı yok. Şikeli bir seçime bir daha izin vermeyin. Benim de demek istediğimi siz gayet iyi biliyorsunuz. Tekrar ediyorum, şikeli bir seçime bir daha izin vermeyin. Siz de İyi Parti olarak Mansur Yavaş'ı destekleyin, ve göreceksiniz o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'de altılı masada oturan diğer parti genel başkanları da Mansur Yavaş'ın arkasında toplanmak zorunda kalacaklardır. Eğer şike yapmakta bazıları ısrar ederse Mansur Yavaş sizin ve Zafer Partisi'nin vereceği destekle Türk halkının teveccühünü kazanacak 2023 Haziran seçimlerini Türkiye barış içerisinde aşacaktır. İyi akşamlar dilerim.